E, merhaba sevgili kadınlar, Yaşamdan Sesler programı ile karşınızdayız. E, bu haftaki konuğum e, sevgili avukat Canan Arın. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
E, evet, biz ne yazık ki bir süredir İstanbul Sözleşmesi'ni tartışıyoruz. Çünkü siyasi iktidar gündemimize bir daha soktu. Yani bu sözleşme iki bin on dört yılından beri kadınlar uygulansın diye mücadele ederken bir anda kadınlar meydanlara aman İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyelim, vazgeçmeyin, yaşatalım, kadınlar yaşasın demeye başladılar. Ve beş Ağustos tarihi verilmişti, hatırlarsınız siz de. A K P M Y K'sında konuşulacağı üzerine. Ondan sonra bundan vazgeçtiler ve şimdi de en son olarak aldığımız kulis bilgilerine göre bugün yapılacak M Y K toplantısında da yine görüşmekten vazgeçtiklerini duyduk. Öncelikle bunu değerlendirmenizi isterim, bu süreci.
Şimdi bu hükümetin kendisinin koştura koştura imzaladığı bir sözleşmeden vazgeçmeye kalkması, bir insan hakları sözleşmesinden vazgeçmeye kalkması çok utanılacak bir e, durum, bir davranış biçimi. Yani bu demek ki ben insan haklarına saygısızım, kadınları öldürmeye bayılıyorum, kutsal evlilik denilen şey benim için, evlilik denen müessesenin içinde kadına olabilecek her türlü işkenceyi uygulamaktır. Onu tam bir cinsel köle olarak kullanmaktır. Kuluçka makinesi olarak kullanmaktır. İnsan olduğunu reddediyorum. Benimle eşit olması mümkün değildir. Ben hasbelkader erkek doğdum diye ona üstünüm ve kadın da benim e, karın tokluğuna kullandığım bir kölemdir. Dolayısıyla bütün insan haklarından vazgeçiyorum. Çünkü bu sadece İstanbul Sözleşmesi değil. İstanbul Sözleşmesi bir Avrupa Konseyi Sözleşmesi. Ondan önce SEDAV var. Ona bağlı olarak altı bin iki yüz seksen dört var. Daha öncesi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi var. Dolayısıyla insan hakları ile ilgili bütün sözleşmelerden vazgeçiyorum anlamına gelir. Tabii belki A K P bunu bu kadar büyük bir reaksiyon göreceğini hesap etmiyordu. A K P'nin içindeki kadınlar da her ne kadar günde beş vakit Atatürk'e küfür etseler de hepsi etmiyordur herhalde.
Hı hı.
Ama e, insan olarak sahip oldukları bir takım haklar var. Suudi Arabistan'ı görüyorlar. Kimsenin gözü kör değil. Kadınlar daha yeni araba kullanma izni almaya başladılar. Yok e, maça gitti diye hapse atılan kadınlar var, bilmem ne var. İran'da daha yeni kadınlar saçlarını kestirdiler, onu desteklediler diye bugün geldi. Bilmem kaç tane kadını hapse mahkum etmişler. Bu kadar vahşi olaylar dönüyor tırnak içinde İslam denen dünyada. E ama bu Türkiye'deki kadınlar pek çok haklara alışmış vaziyetteler ve bunlarla yaşıyorlar. Dolayısıyla bunlardan vazgeçmek A K P'li kadınların da işine gelmiyor.
Siz nasıl yorumluyorsunuz Kadem'in yaptığı o açıklamayı mesela?
Onun için herhalde
Çünkü ondan sonra A K P kulislerinde bu söylenti dolanmaya başladı.
hangi açıklama dediniz?
Hani e, Kadem İstanbul Sözleşmesi'ne neden destek olunmalı diye bir açıklama yapmıştı hatırlarsınız.
Evet, evet, evet.
Değerlendiriyorsunuz.
Valla e, tabii amalarıyla bilmem neleriyle ama her şeye rağmen kademdeki kadınlar da haklarının farkındalar. Yani <laughs> olacak iş değil. Dolayısıyla ancak belirli tarikatların kadını insan diye kabul etmeyen, sadece cinsel köle diye görenlerin e, İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmek istemesi söz konusu. A K P de onlara hoş görünsün, şirin görünsün diye onların oylarını ta-, talep, tabi şey, onların oylarını talep ettiği için vazgeçeriz gibi bir şeyler söyledi ama söylediğine söyleyeceğine pişman oldu diye geliyor bana da.
Evet.
Çünkü A K P'nin içinde de aklı başında erkekler de var, sadece kadınlar değil.
Hı hı.
Yani mesela Numan Kurtulmuş bana o kadar tuhaf geldi ki baktığınız zaman medeni bir adama benziyor. Sen nasıl kalkar da İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçerim dersin? Aile dediğiniz şey nedir sizin? Sözüm ona aileye, e, aileyi, kutsal aileyi yıkıyormuş. Bizim gelenek ve göreneklerimize aykırıymış. Bizim gelenek ve göreneğimiz her gün bir kadın boğazlamak mı?
Hı hı.
Bizim gelenek ve göreneğimiz kadına süreksiz, süreli olarak işkence yapmak mı? Bizim gelenek ve göreneğimiz kadının sırtından sopayı, karnından sıpayı eksik etmemek mi? O sıpa da kendilerinden geliyor tabii. Onlar sıpa olursa o sıpayı kadının karnına koyanında ne olduğunu benim söylememe gerek yok. Dolayısıyla bu kadar vahşi, bu kadar korkunç bir şeyi bizim gelenek göreneğimiz diye sunmak akıl alacak bir iş değil. Ee, onun için bunu nasıl söyledi?
Ya bir de bunda e, ilk hani e, gerekçe olarak, çekilmesine gerekçe olarak e, L G B T İ'lerin e, e, işte haklarının savunulmasını mesela gerekçe gösteriyorlar değil mi?
Bu da saçma sapan.
Farklı cinsel yönelimlere saygı duyulmalı.
Ama bu anayasamızda da var.
Hı hı.
Yani insan, insan olarak doğmak sıfatıyla bir takım haklara sahiptir, onuru vardır. Bizim anayasamızda der ki insanlar kanun önünde renk, dil, mezhep, din, cinsiyet ayrımı ve bunun gibi der. Ki onu kapsar o da.
Ayrımı olmaksızın kanun önünde eşittir der. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yanılmıyorsam Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin yanılmıyorsam on dördüncü maddesi de aynı şeyi söyler. Yani bu insanlar var. Ne yapacaksınız? Efendim sizin cinsel eğilimleriniz farklı diye biz sizi insan diye kabul etmeyeceğiz. Biz her türlü işkenceyi size yapacağız mı demek istiyorlar? Ne demek istiyorlar? O zaman niye ağızlarını ayrı ayrı Zeki Müren'i dinliyorlar? Zeki Müren deyince akan sular duruyor. Yani inanılmaz bir ikiyüzlülük dönüyor ortalıkta. Bu insanlar var ve bu da onların hakkı. Nasıl isterlerse öyle yaşarlar. Sizin bedeninizi kullanmıyorlar. Kendi bedenlerini kullanıyorlar. Kendi bedenlerini istedikleri gibi kullanma özgürlükleri de var. Hiç kimse kalkıp da e ben biraz da eşcinsel olayım bakayım çok heveslendim. Zeki Müren'e çok heveslendim eşcinsel olayım diyen çıktı mı ortaya?
Tabii. Bu, bunun böyle bir şey olmadığını hepimiz biliyoruz elbette ki.
<laughs> Yani dolayısıyla bir şeye karşı çıkıyorsanız mantıklı bir sebep göstermeniz gerekiyor.
Hı hı.
Türkiye'de hiç kimse salak değil, aptal değil, gerizekalı değil, e, az çok mürekkep yalamış insanlar.
Hı hı.
Bir şey söylüyorsanız ipe sapa gelir bir tarafı olması gerekir. Şimdi şeye bakıyorsunuz, internette dolaşan tarikatların ve tarikat önderlerinin bir takım e, söylemlerine bakıyorsunuz YouTube'daki.
Hı hı.
Adamın biri çıkmış diyor ki cennette her gün bir bakirenin bekaretini bozacaksınız. Ve bundan daha başka bir mutluluk olamaz. Cennette sadece bundan ibaret. İnsan utanır bunu söylemeye.
Evet.
İnsan hakikaten bunu söylemeye utanır. Onun için de Ceza Kanunu'nun yüz üçüncü maddesine sardılar. on üç yaşındaki kız çocukla nasıl bir evlilik bekleyebilirsiniz?
Değil mi? İstismar yasası bildiğimiz.
Medeni kanun der ki on yedi yaşını doldurmak da evlilik söz konusudur.
Hı hı.
O zaman on üç yaşındaki kız çocuk nedir? Ya başlık parası karşılığı satılmıştır. Yani mal diye kullanılmıştır. on üç yaşındaki kız çocuğuna tecavüz ettiğiniz zaman onu korkutmuşsunuzdur. Ağzını açamaz. Çok daha fazla itaate zorlarsınız. O da zaten öyle itaat eder. Yapılan istatistikler de gösteriyor ki on sekiz yaşın üzerindeki evliliklerde kadınlar daha az şiddete maruz kalıyorlar. Ne kadar genç bir kadına tecavüz eder, onu eş diye, eş sıfatıyla evinize koyar da cinsel istismar, istismarda bulunursanız o kadar korkar, o kadar haklarından vazgeçer, o kadar daha çok şiddete maruz kalır.
Evet, bu bahsettiğiniz e, kamuoyunda istismar yasası olarak bilinen bu evlilik yaşının düşürülmesi meselesiyle ilgili aslında e, A K P'nin kendi tabanından da destek yok mesela. Bunu da e, yapılan araştırmalar böyle gösteriyor.
Tabii,
Yani e, evlilik yaşının düşürülmesi dediğinizde herkes orada bir dur diyor.
tabii,
E, neden hala peki tartışılıyor?
gayet tabii. Bilmiyorum. Yani bunu tartışanları şeyi bilmiyorum. Ee, Cübbeli Ahmet Hoca açıkça şey demişti. Gene internette hala dolaşıyor ama epey dolaşmıştı. İslam'da çocuklarla cinsel ilişki normaldir. Buna bademleme denir dedi. Bu kadar, İslam bu kadar mı seviyesiz bir din?
Evet. Yani öyle söylüyor, öyle söylemiş oluyor.
Bunu nasıl söyleyebiliyor?
Evet.
Evet, evet. İşte dolayısıyla yani bunların akılları, fikirleri sadece çocuklarla cinsel ilişkiye girip onları cinsel olarak, sadece cinsel istismar değil bu. Küçük bir çocuğu eğer tırnak içinde evlilik diyorsanız, ki bu da evlilik değil bunun adı. Yani resmi olarak evlilik olamaz da zaten. Ama cinsel olarak istismar etmiyorsunuz. Onun çocukluğunu yaşamasına engel oluyorsunuz.
Bütün bir hayatını elinden alıyor.
Anayasaya göre kendine geliştirmesine engel oluyorsunuz. Okumasına engel oluyorsunuz. Yani bütün bir hayatını elinden alıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla tabii ki A K P'li kadınların arasında da ve bir takım erkeklerin arasında da aklı başında insanlar var. Onlara gidip de on üç yaşındaki kızını otuz yaşındaki adamın koynuna verir misin diye sorduğunuz zaman ne cevap verecekler? Onun için
Tabii ki de istemeyecekler, tabii ki de hayır diyecekler.
ha o zaman kimin çocukları olacak bunlar? Yani bu sözü buna tırnak içinde evlendirdikleri, evlilik dedikleri istismar edilen çocuklar kimlerin çocukları olacak? Kendilerinin değil de başkalarının.
Hı hı.
Olacak iş değil. İstanbul Sözleşmesi kadınları bütün bunlardan koruyor. İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamayabilirsiniz, uygulamak zorundasınız. Ama en azından bizim hukuken o sözleşmeye dayanarak şu haklarımız var deme hakkımız var. Bizim hak sınırlarımızı çiziyor. Üstelik de İstanbul Sözleşmesi Avrupa Konseyi Sözleşmesi olduğu için bu konuda çalışan uzmanların artık tamamen bir indikten geçirerek hazırladıkları hemen hemen bütün şiddet biçimlerini içeren bir sözleşme ve bunlara nasıl engel olunacağını hepsinin aklını bir araya getirmişler, koymuşlar ve hemen hemen bütün olasılıkları düşünmüşler de hazırlamışlar. O zaman aklınız neredeydi iki bin on birde koştur koştur imzalarken bunu?
Hı hı.
Onun için bunun ne anlama geldiğini, niye ortaya atıldığını tekrar söylüyorum. Benim aleyhimde dava açmak çok kolay, ağzımı açtım diye, ama A K P'nin içindeki bir takım yobazlara, bir takım e, tarikat mensuplarına sadece e, taviz vermek amacıyla, onların oylarına talip olmak amacıyla bu kadar ciddi insan haklarını oynamak A K P'ye yakışmıyor diye düşünüyorum. A K P'ye bile yakışmıyor.
Evet. Peki şimdi buradan hemen şeye gelmek istiyorum. Ee, çok ciddi bir e, toplumsal muhalefet oluştu. Özellikle kadınlar tabii ki de bunun başını çekti.
Evet, tabii.
Kadınlar sokaklarda günlerden beri bütün bu pandemi riskine karşı e, ve daha dün Ankara'da gözaltına alındı otuz tane kadın.
Tabii, tabii.
Yaka paça bu kadınlar sokakta şiddet görüyorlar. Kolluk kuvvetleri bu kadınları dövüyorlar.
Devlet şiddeti uygulanıyor diye.
Yani e, böyle bir mücadele de söz konusu.
Evet.
Şimdi siz e, senelerinizi kadın hakları mücadelesine vermiş birisiniz.
Geldiğimiz noktayı nasıl görüyorsunuz bu anlamda? Kadın özgürlük mücadelesi açısından?
Valla gerçek korkunç görüyoruz. Ben yıllarca emniyet teşkilatı içinde kadın polis sayısı artırılsın demiştim.
Hı hı.
Acaba pişman mı olsam? Çünkü kadınları saçlarını yolan ve yerlerde sürükleyen kadın polisler gene.
Hı.
Peki o kadın polisler de yarın öbür gün kendi erkek polis eşlerinden şiddete maruz kaldıkları zaman sığınacakları yerler kadın dernekleri, kadın bakım, kadın kuruluş.
Yine aynı kadınlar koruyacak haklarını, değil mi?
Tabii, tabii biz gene onları destekleyeceğiz. Nitekim size bir örnek vereyim. Yıllarca önce ben İstanbul Barosu Kadın Hakları Uygulama Merkezi'nde çalışırken bu o zaman dört bin üç yüz yirmi idi kanun. O kanun anlatılsın diye bir genelge çıktı. Bütün karakollarda gidip kanunu anlatıyoruz. Bana da bir Gazi Osman Paşa'da bir yerde büyük bir emniyet müdürlüğünde bir yer, bir yer gösterildi. Bir gün önceden haber verdiler. Kendi arabamla gittim. Gitsem çıksın, gitsem yani yolu bulmakta zorlandım. Sırtımda diğer kamyonlar, korna, korna çalanlar falan. Neyse gittim. Polis müdürü mü, amiri mi her neyse geldi. Bakın dedi, gelin siz biz sizinle bir şey yapalım dedi, şey imzalayalım dedi. Siz buraya gelmiş de konuşmuş gibi yapın dedi.
Hı hı.
Ee, bunu imzalayalım gidin dedi. Yo dedim, ben burada o zaman böyle bir imkan verilmedi diye tutanak tutar öyle giderim dedim. Bunun üzerine sağdan soldan ne kadar topladıkları polis varsa çağırdılar. Ben konuştum. Ben konuştuktan sonra bir takım kadın polisler geride kaldılar ve özel olarak benim telefon numaramı aldılar. Benimle konuşabilmek için. Şimdi onları koruyacak gene bu kadınlar. O zaman o kadınlar bu kadar insafsızca, üstelik de çok masum, onları da koruyacak bir sözleşme için ve silahsız ve herhangi herhangi bir şiddete başvurmadan sadece hukuki haklarını kullanarak, insani haklarını kullanarak, siyasi haklarını kullanarak bir gösteri yapıyorlarsa o polisler nasıl saldırırlar bunların üzerine?
Evet. Hı hı.
Onun için polis teşkilatında, emniyet teşkilatında da sonra ama bakın uluslararası sözleşmelere geldikleri zaman, şey uluslararası toplantılara geldikleri zaman biz polislere şu kadar eğitim verdik. Bizim polislerimiz çok eğitimli, çok görgülü demeyi beceriyorlar. Bu yaptıkları bütün dünya televizyonlar, videolarda yayınlanıyor. Bütün sosyal medyada, bütün dünyada görülüyor. Onlara nasıl hesap verecekler? O zaman utanıyorlar. Hatta birisi utanmadan kolunu kır diye bağırıyor. Bu nasıl vahşet?
Evet, evet, evet. Ne yazık ki.
Bu nasıl vahşettir? Bu nasıl bir devlet şiddetidir? Resmen devlet, ha bir tanesi de ben devletim diyor bir baro başkanına. Hayır evladım, sen devlet değilsin.
Sen hükümetin bir elemanısın. Hükümetle devleti birbirine karıştırmamak gerekir. Ama tabii hukuktan, idare hukukundan, hiçbir şeyden haberleri olmadığı için, okuma yazmaları olmadığı için, bir haber oldukları için bir üniforma girmekle kendilerini devlet zannediyorlar. Devletle hükümet aynı şey değildir.
Hı hı.
Dolayısıyla korkunç ama onlara bu yetkiyi yahut bu cesareti hükümet veriyor. Ne yazık ki.
Evet. Ve e, kadınların üzerinde oldukça ciddi bir baskı söz konusu ve bu az önce aslında bahsetmiştiniz, bu istismar yasasının tekrar gündeme gelmesi de tartışılıyor bir taraftan.
Ne yazık ki. Evet, evet,
Yani o iki bin on altı sürecinden sonra kadınlar yine aynı şekilde bir baskı ve direnç gösterdiler, geri çektirdiler.
evet, evet. Tabii,
Hala tartışılıyor. Yine aynı şekilde geçtiğimiz senenin içerisinde nafaka e, yasası tartışılır oldu.
tabii, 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 tabii.
Nafakada çeşitli kısıtlamalara gidilmesi konuşuldu. Yani kadınların kazanılmış haklarına yönelik aslında çok ciddi bir baskı söz konusu değil mi bu son dönemde?
Baskı ve saldırı söz konusu. Baskı değil, saldırı.
Saldırı, baskıdan ziyade doğru söylüyorsunuz, bir saldırı söz konusu.
Evet.
Nasıl okuyoruz peki bu süreci? Bundan sonraki süreci belki de.
Valla benim gördüğüm kadarıyla A K P iktidarda kaldığı sürece ben onlar iktidara ilk geldikleri gün, yani iki bin ikide bunların amacı orduyu tasfiye etmek ve şeriatı getirmek demiştim. Ve İran gibi olacağız diye korkuyordum. Şimdi İran'ı geçtik. Ee, şey, Suudi Arabistan Vahhabiliğini getirmeye çalışıyorlar. Din devleti haline getirmeye çalışıyorlar Türkiye'yi ki Türkiye'ye çok yazık olur. Çok yazık olur. Medeni hiçbir dünya ile ilgimiz kalmaz. Onun için de bakın bütün Avrupa Birliği ve bütün dünyadaki ülkeler bize düşman. Nerede şey, yurtta barış, cihanda barış lafı nerede kaldı? Her tarafta, her taraf birden bize düşman, her taraftan saldırıyorlar. Onun için bu yaptıkları çok kötü. Kendileri dindar olabilirler, ne olurlarsa olsunlar. Ama bunu topluma baskı olarak kullanmaya hakları yok. Bu toplumun içinde ateistler var.
Hı hı.
Herkesin hakkı. Bu toplumun içinde o imam hatipleri ne kadar baskı aracı kullanırlarsa deist olmaya başladılar. Yani Allah'a inanıyorlar, dine inanmıyorlar çocuklar. Bu toplumun içinde Hristiyanlar var.
Evet.
Bu toplumun içinde Yahudiler var. Bu toplumun içinde çeşitli mezheplerdeki insanlar var. Ne olacak yani? Herkesi öldürecekler de herkesi Sünni tarikatının belli bir kesimine mi sokmaya çalışacaklar? Ne yapacaklar? Yoksa Hitler gibi hepimizi fırınlara mı sokacaklar? Yani olacak iş değil yaptıkları. Akılla izah edilir bir tarafı yok yaptıklarının.
Bir de bütün bu meselenin aslında hukuki boyutuyla tartışılması var. Bir de pratik olarak kadınları kriminalize etme çalışmaları da sürülüyor.
Evet, evet.
E, şuradan örnek vermek istiyorum. E, yine birkaç ay öncesinde Diyarbakır'da Roza Kadın Derneği'ne yapılan operasyon, yine Sosyalist Kadın Meclisleri e, Yönetim Kurulu üyeleri gözaltına alındı, sonra bırakıldılar. Ama mesela T J A'dan yine tutuklanan kadınlar var. Yani kadınları sadece kadın mücadelesi yürüttüğü için artık tutuklamaya başladı siyasi iktidar.
Çok doğru, çok doğru. Çünkü Ee, Türkiye'de ataerkillik ve erkek iktidarı sarsılıyor. İşte bunun için ödleri patlıyor. Bunun için dini kurumları da, hukuk kurumlarını da, bütün her türlü kurumu e, şeye soktular. E, ne onun adı? E, akıma soktular. Sadece kadınları susturmak için ve Türkiye'de en iyi muhalefeti de kadınlar yapıyor. Siyasi partiler falan değil.
Doğru.
Onun için bütün amaç bu kadınları susturmak, mümkün olduğu kadar korkutmak ama korkutamazlar. Korkutamazlar. Onun için de nereye kadar gider bu mücadele bilmiyorum. Ama e, devam edecektir. Kadınlar mücadeleye devam edecekler. Bütün baskıya, dayaklara, cezaevlerine atılmalara, devletin, devletin değil, hükümetin polislerinin, ki polis sözü ona herkes, hepimizi koruması gereken bir kurum ve kuruluşken emniyet doğrudan doğruya bir bölümü diğer bölüm üzerine saldırtıp işkence yapıyor. Resmi işkencedir bu. Onun için e, susturamazlar. Onun için kadın örgütlerine bu kadar saldırıyorlar. Onun için bütün belgelerimizi ele geçirmeye çalışıyorlar. Oysa kadınlar gene kadınlara destek oluyor.
Evet.
Devletin yapması gereken görevleri kadınlar yapıyorlar. Şiddete maruz kalan kadınların arkasında olan, onları şiddetten korumaya çalışan gene kadınlar. Ama bu devletin görevi. Onun yapması gerekiyor. Onu yerine getiremediği, getiremediği gibi bir de yerine getirenlere saldırıyorlar. İşte dediğim gibi bütün amaç iktidarları sarsılıyor. Bundan ödleri patlıyor. Onun için de daha da daha da keskinleşecek gibi geliyor bana bu şey, saldırılar.
Evet, kadınların mücadelesi gün geçtikçe büyüyor, yani çığ gibi büyüyor.
Evet, evet, evet.
Daha da gün be gün bilinçlendikçe aslında bu konuyla ilgili şeyler yapılması gerektiğini biliyorlar, farkındalar ve e, sırf kendi etrafımızdan bile biliyoruz değil mi?
Evet.
Her kadın elinden gelen neyse, sırf İstanbul Sözleşmesi mücadelesinde olduğu gibi, gördüğümüz gibi internetten paylaşmak dahi olsa mutlaka bir şeyler yapıyor.
Tabii.
Çünkü bu başka bir bilinç durumu ve aynı zamanda sizin de belirttiğiniz gibi bir kez daha altını çizmek istiyorum ben de.
Tabii.
Kadınlar en baskıcı dönemlerde bile sokakta olanlar, mücadele edenler, haklarına sahip çıkanlar.
Tabii. Bakın başka bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Dilipak A K P'li kadınlara fahişe dedi.
Hı hı.
Şimdi önce size başka bir anekdotu anlatayım. Levent'te elli daireli bir binada oturuyordum. Ve daire malikiydim. yirmi üç arabalık park yeri var. Bir gün arabamı park edeceğim. Genç bir kadın koştura koştura geldi. Dedi ki ay oraya park etmeyin. Öndeki araba kocamın arabası, ben park edeceğim. Salak gibi çıktım gittim. Aradan bir zaman geçti. Gene park edeceğim. Gene kadın bağırıyor. Hanımefendi dedim, bu binada her daire için bir park yeri yok. Üstelik sizin dairenizden bir kişi park etmiş. Dolayısıyla sizin tekrar buraya park etme hakkınız yok dedim. Genç bir kadın, sarışın, bana orospu dedi.
Hanımefendi o da bir meslek ama benim mesleğim o değil. Herhalde satışını yaptığınız biriyle karıştırdınız beni dedim. Şimdi kıssadan hisse. Yeni bak buradaki kadınların mesleklerinin o olmadığı, o meslek, o ayrı bir hikaye. Ve hiçbir zaman bunu aşağılayıcı bir kelime olarak kullanmıyorum kadınlar için, onu söyleyeyim.
Elbette.
O kadınlara çok büyük saygım var, altını çizeyim. Ama bir kadının fahişe olduğunu iddia etmek için ya belirli bir para karşılığında o kadının seks hizmetinden yararlanmış olmanız gerekiyor, bu kadar emin söyleyebildiğinize göre, veya o kadının bedeninin satışından gelir elde ediyor olmanız gerekir. Bu iki ihtimal var. Yorumu sizlere bırakıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz sevgili Canan Arın, yorumlarınız için, katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yaşamdan Sesler'in sonuna geldik sevgili izleyenler. Hafta yeniden karşınızda olacağız.